Hepinize hoş geldiniz diyorum. Herzliches Willkommen. Ähm, wir freuen uns, äh, Sie alle hier ähm, zur Solidaritäts- und Benefizveranstaltung zum zwanzigsten-jährigen, zwanzigsten-jährigen Bestehen der Birgün Zeitung äh, begrüßen.
Sehr geehrte Damen und Herren, liebe Freunde und Freundinnen, erstmal die Gäste aus der Türkei, lieber Yaşar Aydın, Nurcan Kökdemir und Emre Yıldırım, herzlich willkommen. Sie sind heute Hauptgast unserer Veranstaltung. Herzlich willkommen.
Şimdi Frankfurt Belediye Başkanı Sayın Mike Joseph'i e, kürsüye davet ediyorum. E, kendisi e, bu akşamla ilgili e, bir kısa konuşma yapacak. Mike, du hast das Wort.
Vielen Dank, lieber Hüseyin, dass du meine Rede schon als Höhepunkt des Abends bezeichnest, noch bevor du sie gehört hast. Meine sehr geehrten Damen und Herren, liebe Helime Aslaner als Stadtverordnetenvorsteherin, lieber Turgut Yüksel, sehr geehrter, lieber Yaşar Aydın, liebe Initiatorinnen, Initiatoren, lieber Eyüp, liebe Kolleginnen und Kollegen, ich bedanke mich, dass Sie den heutigen Abend initiiert haben, dass Sie einen solchen Abend heute hier bei uns im Stadthaus veranstalten. Ich bin der Meinung, im Stadthaus sollten mehr solche Veranstaltungen stattfinden. Das wir, dafür haben wir mal das Stadthaus auch entwickelt. Und deswegen darf ich zuallervorderst erstmal sagen, herzlichen Glückwunsch zum zwanzigsten Jubiläum. Das ist ja quasi ein Geburtstag, den wir heute auch hier gemeinsam feiern. Und in diesem Sinne möchte ich der Zeitung Birgün herzlichen Glückwunsch zum zwanzigjährigen Jubiläum sagen, auch mit der Ergänzung, weil ich glaube, dass es keine Selbstverständlichkeit ist, dass eine Zeitung, die ja durchaus gegründet ist von Linksintellektuellen, von gewerkschaftsnahen ähm, Bewegungen, Dass eine solche Zeitung heute und auch in den letzten Jahren unter den Rahmenbedingungen, mit denen sie durchaus zu kämpfen hatten, in der Türkei bestehen kann und weiterhin besteht. Deswegen ist es ein besonderes Jubiläum und dafür herzlichen Glückwunsch. Deswegen bin ich den Initiatorinnen und Initiatoren dafür sehr dankbar, dass sie das heute in den Vordergrund gestellt haben. Vielen herzlichen Dank auch dafür. Natürlich ist es
A K P'nin iktidara gelişinin hemen arkasından yayın hayatına başlayan gazetemiz tam anlamıyla mücadele içine doğdu. Patronsuz ama sahipsiz değil diyerek binlerce emekçinin katkılarıyla dünyada çok az örneği olan bir gazete yaratıldı. Tökezledi ama her defasında daha da güçlenerek ayağa kalkmayı başardı. Her grevde, her yürüyüşte, fabrikada, üniversite kantininde, bir ağacın gölgesinde nerede bir hak arayışı varsa orada olduk.
Birgün Gazetesi benim açımdan biraz okul gibi bir şey oldu. Bana yeni bir meslek kazandırdı. E tabii bunun yanında da çok iyi dostluklar, çok iyi arkadaşlıklar elde ettim. Şu an sekizinci yılımın içindeyim. Yani sekiz yıllık Birgün çatısı altında emek veriyorum. Çok deneyimli gazetecilerle beraber çalışma fırsatım oldu.
Evet, birçok insan dediğim gibi bir şeyleri yorumluyor ve gündeme getiriyor. Ama Birgün yalnızca gündeme getirmekle kalmıyor. Birgün aslında hepimizin elinde tutmaktan, işlemekten gurur duyduğu bir mekanizma da aynı zamanda. Bir çerçevesi var bir kere. Halkın ve doğrunun yanında durur Birgün. Ve Birgün'ü diğer basın mecralarından, diğer medya kuruluşlarından ayıran en önemli özellik de bu. Çünkü
Arkadaşlarımın e, videosunda da gördüğünüz bizim temel mottomuz Birgün patronsuz ama sahipsiz değil. Biz bunu her toplantıda, sizlerle birlikte olduğumuz her ortamda bir kere daha test ediyoruz. Bugünden yirmi yıl öncesi on dört Nisan iki bin dört Birgün Gazetesi'nin, daha doğru bir ifadeyle Halkın Gazetesi Bir Gün'ün doğum tarihi. Düşünsel geçmişi çok daha gerilere dayanan bu gazetenin yirminci yaş gününde sizlerle birlikte olmanın mutluluk ve onurunu yaşıyoruz. on iki Eylül askeri darbesiyle büyük karanlığa sürüklenen, tek sesliliğin hakim olduğu Türkiye'de Birgün Gazetesi bir zorunluluk olarak gündeme geldi. Bu yolculukta omuz başımızda olduğunuzu bilmek bize güç katıyor. Gazetenin gerçek sahibi olan siz okurlarımıza tüm arkadaşlarımın selamlarını ve minnet duygularını iletmek istiyorum. Çok teşekkür ederim.
Ah benim sarhoşluğum, ah çılgın yüreğim, sus artık, usandır beni.
Etmiyor. Sonuçta biz kendi mesleğimizi iyi yapmak isteyen bir ekibiz ve bunun karşılığında da bir bedel olacağını doğal olarak biliyoruz. Ama gerçekten ülkemizi çok seviyoruz, yaptığımız işi çok seviyoruz. Bir küçük bedeli varsa da bunu ödemeye hazırız. yirmi yıl oldu, sanırım sekiz yüze yakın toplam davamız var. Aktif dava seksen civarında, yani şu anda devam eden davada seksen civarında. Ee, Şöyle belki bir anekdotla durumu izah edeyim. Ee, Yazı İşleri Müdürü ya da sorumlu yazı işleri müdürü aslında haberlerden sorumlu. Sürekli ceza aldığı için biz onu yaklaşık altı ayda bir değiştirmek zorundayız. Çeşitli önlemlerimiz var. Sonuçta onlar bir şey yapıyorsa biz de karşı hamle yapıyoruz. Ve böylece yaşamaya devam ediyoruz. Yaşamak istiyorsanız, gerçeği anlatmak istiyorsanız Türkiye'de bir bedeli var. Aslında dünyada da var. Ama sanırım Türkiye'de çok fazla cesur insan var ve devam ediyor. Arkadaşlarımızla, konuklarımızla bir şey eklemek istiyorum. Türkiye'de bir şey anında değişmedi. Yani on yedi yıl her şey çok iyiydi ve on yedi yıl sonra bir şey olmadı. Ee, biz iki bin dört yılında girdik ve iki bin dört yılında başladığımızda Kürt medyası ve sol medyaya baskılar vardı. Batılı dostlarımız ve çalışma arkadaşlarımız belki o gün bu gerçekle biraz daha yakından ilgilenseydiler Erdoğan bu kadar cesaretlenmezdi. O süreç böyle ilerlemezdi. Bizim yedi bine yakın dijital abonemiz var. Dijital aboneler takip ediyor. Bir de tek tek bayilerden, hangi bayilerden alacaklarını okurlar bize bildiriyor. Kağıt çok pahalı, çok fazla basamıyoruz. E, nokta e, hedefe gidiyor ve okurlarımız e, kendilerine ben bu bayiden, bu yerden gazetemi almak istiyorum, oradan gazete alacağım diyor. Okurlarımız en az bizim kadar cesur. O yüzden Türkiye'de e, Erdoğan'ın e, baskısından çok korkacak bir e, toplumsal muhalefet yok. Türkiye'de iklim çok çabuk değişir. E, siyaset iklimi de çok çabuk değişir. O yüzden Türkiye'de insanlar inatla aynı şeyi savunur. Baskı var ama çok da etkili olduğunu söyleyemem. Ben ülkemden çok umutluyum. Ülkemin insanından çok umutluyum. Şöyle düşünmek lazım. Bütün dünyanın desteklediği bir Erdoğan var. Erdoğan'ı Merkel her gün ziyaret etti, her gün destekledi. Bütün dünyanın desteklediği Erdoğan, siyasal İslam özellikle desteklendi Batı tarafından. Türkiye'nin dokusuyla oynandı. Buna rağmen Türkiye insanı, Türkiye'liler, Türkler, Kürtler, diğerleri işçiler hala o ülkede demokrasinin yaşanabileceğine dair sürekli mesaj veriyorlar. Bu açıdan Türkiye'den çok mutluyum. Meslektaşlarımdan çok umutluyum. Çok cesur ve Genç meslektaşlarıma, evet Türkiye'de çok fazla sansür var ama bende ötesi otosansür yok. Yani e, aklımdakini söyleyebiliyorum, bedelini ödüyorum. Avrupa'da çok fazla sansür yok ama ciddi anlamda otosansür var. Bunu hissediyorum ve görüyorum. Ben Kiev'e atılan bombaya da Gazze'ye atılan bombaya da karşı yazabiliyorum. Bunu her defasında yapabiliyorum. Bedelini de ödüyorum. Ee, ama siz tabii çok daha şanslısınız bizden o anlamıyla. Ee, işinizi çok daha rahat yapabiliyorsunuz. Bazen özeniyoruz. Ama bizim ülkemiz ve başka çaremiz yok. Orada yaşayacağız. Oranın toprağından geliyoruz. Orada düzelteceğiz. Adım adım listede yukarıya çıkmak için önce Erdoğan'ı götüreceğiz, sonra listeyi yukarıya doğru çekeceğiz.